Hepinize güzel bir gün diliyorum. Hoş geldiniz evime, kanalıma. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şimdi Soner Bey'i bekliyorum. Perdelerin ölçüsünü, yani camların ölçüsünü almak için geliyor. Pardon. Saat ikiye geldi. Videomun açılışını tam şu saatte yapıyorum. Çünkü videom, yani bir önceki videom şu an yüklenmiyor. Ee, çok zor yükleniyor kızlar. Videom yüklenirken de evin her tarafını sildim, hallettim. Şimdi sadece bir salonu sileceğim. Soner Bey gelsin, ölçüsünü alsın, ondan sonra sileceğim ve doğru dışarı çıkacağım, hazırlanacağım arkadaşlarım. Bugün Mustafa da geliyor. Benden patates kızartması istedi. Anne ne olur dedi, patates kızartması yapar mısın akşama? Onun yanına da böyle bir şeyler yaparız. Saat ikide açtım videonun açılışını. Artık bakalım gün içerisinde ne çekeceğim size. Kaç dakikalık bir vlog olacak bakalım. İnşallah bir şeyler çıkartırız bugün. Allah'ın izniyle. <laughs> Ay şu ışık yansıması çok yapıyor. Çamaşır makinesinin bitmesine de bir beş dakika kaldı. Ee, dışarı gidip gelirim. Ondan sonra kurutmaya atarım. Şimdi Soner Bey de gelmek üzeredir. Ben kapatayım kızlar, karşılayayım. Üzerime de hem de bir yelek giyeyim. Evimin yakınında yufkacı varmış ve ben daha yeni gördüm. Şimdi bir kilo tazecik yufka aldım kızlar bey. O kadar güzel ki. Dedim dönüşte alayım. Parasını ödedim. Bu arada kilosu otuz lira. Zam da gelecek abla dedi. Bu zamsız fiyatı. Ee, şimdi yağmur da çiseliyor. Benim video yüklenmiyor. Yüzde anca kırk beş oldu. Dışarıda çıktığım için yani mecbur, çünkü bu çekim yaptığım telefonda bütün işlemleri burada yapıyorum. Vallahi bakalım yetiştirebilecek miyim videoyu size. Yani bir önceki videoyu, şimdi bugünkü değil. Şimdi çektiğimi değil. Ay şu hava kirliliğini görüyor musunuz? Ne kadar kötü. Şu telefonu yukarıdan tutayım. Yoksa böyle kendimi izlerken gıdığım fena çıkıyor. <laughs> Çok fena gıdığım çıkmış. Şimdi ben bir şoka geldim. Patates kızartmasını hazır daha çok seviyor. Hem Mustafa hem Emre. Ama şok, şok markanınkini hiç denemedim kızlar. Bu elma, ha bu parmak patates. Ya bunları hiç denemedim. Bir şeye bakayım. BİM'e bakayım. Ya da bir A yüz bire. Eğer kalmamışsa bundan alıp denerim. Burada neler var? Allah'ım artık her şey var. Bu künefe ne kadar ki acaba? on bir altmış. Nasıl kızlar, güzel mi? Mustafa da çok seviyor. Nasıl oluyor? Ha, şerbeti döküyorsun. Şu güzelse tavsiye ederseniz alayım ben de. Anam su böreği falan. Bakar mısınız? Pizza, tost bile var. Cheddarlı.
Fıstıklı var. Süt ne kadar ki? Glutensiz ekmek. Kelepçeli. Ben de bu kelepçeli kalıbımı BİM'den almıştım. Herhalde yanılmıyorsam. seksen yedi lira bakın. Ay ne güzel kase. Çocuklar için bakar mısınız? <laughs> Klozet. Şu borcam da güzelmiş. Aa, şuna bir baksak mı ki acaba? Ebat nasıl? yüz altmış dört lira. Şöyle masa sunumları için. Benim böyle şeylerim yok. Sunumluk hani ortaya. Şimdi diyeceksin ki çok tabağınız var ama hani böyle bu tarz yok. Ama bu da küçükmüş. Hmm, benim aldığım suluk. O gün ben Özdilek'ten aldım. Bakın şoka da gelmiş meğersem. Desensiz sandım ben bunu. Şöyle yağdanlık. Şunlar vakumlu saklama kabları. Hmm, meyvelik olur bundan. İşte bakın şunlar güzel diyorlar. Ama çok küçük. Bizim bundandı. Aa, Taşhan marka bakın. Şoka gelmiş. Ne kadarmış? Görebilecek miyim? Göremiyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Sanki benim kullandığım bir tık daha büyük gibi. Tam Mikail'e göre. Ben e, turşuluk ve zeytinlik için geldim. Alacaktım hem de Yelda'ya. Fakat sabah geldiği gibi bitmiş. O yüzden alamıyoruz. Neler gelmiş bu hafta? Paşabahçe'nin su bardağı. kırk dokuz elli. Bir de böyle Lav'ın e, çay seti yüz on dokuz T L. Şu ne? Dur bakayım. Mısır kovalı pipetli bardak. Allah Allah. Ne bu altında? Meyve suyunu mu içiyorsun? Şöyle. E, aynı şekilde benim kullandığım yağdanlıklar. Hem benim aldığım yağdanlığın kapağını soran arkadaşlar tekrardan söyleyeyim. Bundaki kapağını diğerine koyuyorum.
Yok yok, siz şey yapın.
Ha, video çekiyorsunuz ya, ben de sus sus yapıyorum.
<laughs> Yok yok. Yok yok, rahat olun. Ee,
Bak sizin aldığınız yağlıklara benziyor. Ben takip ediyorum sizi.
öyle mi? Ha, bana şu kapak kısmını sordular.
Ha,
Yeni aldım bir yağdanlık İngiliz ondan.
evet.
Bunu diğerine yaptım.
Ha, iyiymiş.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
<laughs> Hayırlı günler.
<laughs> İyi günler.
Kızlar bakın, basmalı tuzluk on dokuz elli. Ee, şöyle kaşıklı baharatlıklar. Aslında var ya bunlar güzel ya. on dokuz elliymiş fiyatı da. Şu neymiş? Saklama kabı. Aa, bu da on dokuz elli. Şöyle siyah metal kaşıklık. Aslında bu Yelda'nın hoşuna gider ama çekmecesini büyük olur. Onunkisi biraz daha dar. Bir tık daha dar. Şöyle sufle kasesi. Güzel ama. Ha, şu çok güzel. on dokuz elli. Şimdi benim var. Olmasa var ya şu kalpliden almıştım. Pardon.
Benim o şeyde var. Bak bir tane daha var.
Dur bir dakika. Ha şu. Ay şu çok güzelmiş. Bakın. Vallahi bunu şeyde de kullanın. Kahvaltılıkta, sütlaçta. Şu neymiş? Pratik rende. Ay iyi. Borcam ikili yüz on dokuz T L. Alın hediye götürün kızlar. <laughs> Ev gör. Ben ev görmesini hep borcam götürün. Bence en güzel hediye. Şöyle kırk dokuz elli.
Yağdanlığa ihtiyacım var mı?
Ha, öyle. Bir de böyle kurabiyelik var. Acaba bunlar koku yapar mı?
Buldun mu? Buldum.
Neymiş?
Başka rengi yok değil mi?
Oval tabak.
Ha bak sade gri. E sana olur.
Ha, deseni böyle.
Evet, çok çok.
Silikon hazneli yağlık. Aa, iyiymiş bak. <laughs>
Başka ne gelecek?
Sarpa bir şeyler var mı bakalım.
Ama bunlar da çorap gibi. Baksana farklı ki. Baksana ince çorap gibi.
Yok ha. Ben bundan aldım ama yiyemedim. Ne kadarmış bunlar? Fındıklı gofret yirmi bir elli. Ay ne güzel o.
Bu ne?
Yazar. Panduf, panduf mu bu? Bu ne?
Ayak ısıtıcısı o.
Ha.
Terlik.
Ben bunu terlik sandım. Ellerimiz bomboş dönüyoruz. Kaçırdım o zeytinliği. Kız kardeşime de alacaktım ama artık neyse. Kızlar buradaki fiyat da aynı. otuz iki elli. Ben şunu aldım. Bir de ne aldım biliyor musunuz? Kahvaltıya dedim gözleme yaparım. <laughs> Yelda'ya da aldım. Yaparım diye yapamadan geldim, unuttum. Burada ne kadar küçük lazer. Burada yirmi bir elli.
Kızlar fırına doğradım. Şu ekmekler böyle hemen bir gözüme çarptı. Tanesi de beş T L'ymiş. Çocuklar da sever. Hemen aldım. Eklerin de kilosunu sordum. E, kilosu yüz on T L olmuş. Bugün tatlı ürünlerine de zam gelmiş. Duyurulur. Kolay gelsin. <laughs> Patates kızartmasının yanına tavuk şinisel yapayım dedim. Şimdi tavukçuya geldim. Buradan koştur koştur eve. Ay bismillah. Geldik evimize. Vallahi iki kere market alışverişi yap. Ay yoruldum. Ayakkabılarımı alayım. Hemen ellerimi de yıkayayım da. Milföy hamurunu ve patatesi hemen dondurucuya koymuştum zaten geldiğim zaman. Şöyle bisküvi aldım. Bisküviden pasta yapacağım ama yarın yapmayı düşünüyorum. E, limon aldım. Kürü yapıyoruz bu akşam. E, aslında ben onu yapmıştım ama çok ayrıntılı çekmedim. Tekrardan yapayım çünkü bir arkadaş da rica etti. Yufkam. Yufkadan da şöyle patateslerimi koydum. Suyun içinde o birazcık çamurları şey olsun, yıkasın, patatesleri haşlayacağım. Sigara böreği saracağız ama onu da bugün değil. Şöyle sağ olsun kasap hazırladı. Şinitsellik tavuk göğsü. Şu tandır ekmeklerini de aldım. Yoğurdumu da aldım. Hadi şimdi kolları sıvadım. Hemen yemek hazırlığının ön hazırlığına başlayayım. Tuzladım, karabiberledim, pul biberledim. Böyle dursun. İki tane yumurta kırdım. Az gelmez herhalde. Ee, şöyle göz kararı arkadaşlar bir galeta unu, bir su bardağı da un koydum. Patatesler de şimdi şöyle ocakta haşlansın. Suyumu da var ya böyle yanımda gezdiriyorum. Daha doğrusu gezdiremedim bugün. Ee, bir de dışarı çıkacağım için ben su içmiyorum. Yani dışarı çıkacağım zaman su içmiyorum. Akşam içiyorum. Şimdi başladık içmeye. Bakalım bu akşam en azından bir iki litre içsem, iki buçuk litre içsem iyidir. Şimdi ilk önce ellerim falan temiz zaten. Şöyle vallahi elimizin lezzeti de geçsin. Una buluyorum. Diğer galeta unun üstüne çık şey yaptı, geçti. Sonra yumurtaya buluyorum. Burada maşa kullanacağım. Şöyle.
Ay güzel de yapmış. Tavukçu sağ olsun. İnce böyle. En son galetonla buluyorum. Mustafa da şimdi geldi, teyzeleri, ablaları. Birazcık bir dersten böyle morali bozuk ama hayırlısı olsun diyelim. Evet, en sonda böyle galetonla buladım. Şöyle bir kabın, kabı alıyorum. Kızartma işlemine başlayacağım birazdan. Masayı kurdum. Hemen sadece bunları kızartıp masaya götüreceğim. Çünkü ikisi de çok fena acıkmış ablaları. Bir de ben geçen gün mısır gevrekli yaptım ya. Kızlar efsane oluyor. Bir de ben tavuk kalamar yapmıştım. Ay kız öyle bir lezzetli oluyor ki. Onu da paylaştım sizle ama short videosu olarak eklemedim. Benim YouTube'daki, Instagram'daki sayfamı YouTube'un short kısmına taşıyorum. Ee, orada da yorumlarınızı, beğenilerinizi beklerim arkadaşlarım. Artık bütün tariflerimi orada paylaşacağım. Her taraf battı. Şimdi burada benim yemekten sonra bir saat bir işim var. Neyse. Ah, akşam ezanı da okundu arkadaşlarım. Şimdi bize afiyet olsun. Yemekten sonra hemen bir araya geleceğiz. Tezgahın üstündeki tüm böyle ıvırları zıvırları masanın üstüne koydum. Patates de böyle dursun kızlar. Kapağını örteceğim, soğusun iyice. Bundan da yarın çocuklara güzel bir sigara böreği yaparız. Bakın su, sadece bunu içebildim.
İşte tavuğu da buna koydum ve birazdan çay suyu koyacağım ama önce şu yağlı ocağımı bir halledelim. Hızlı çekimi alacağım. Şu aspiratörün üstünü falan, şuraları güzel domestoslayacağım. Makinede bulaşık, bulaşıklarım var. Bunları çıkartacağız. Ay, her taraf battı. Galeta unu olmuş hep buralar. İşte var ya, makine boş olsa ne güzel olur. Bir de benim şu bardakların üstüne şu, bakar mısınız ya, sular hep böyle kalıyor. Burası hep kirli kalıyor. Ben bunu en son peçeteyle alıyorum. Neyse, ilk önce şu ocağı bir sileyim, temizleyeyim de ondan sonra şu kısmı hallederim. Ondan sonra şu kısmı hallederim. Öyle yaparız işte bir şeyler. Arkadaşlar şimdi telefonu hemen tripoda koyup hızlı çekimde size video çekeyim. Ben bunu Belgin'den gördüm. <laughs> Belgin'im vallahi o kadar güzel dekore etmişti ki bana da fikir verdi. Sepetin içine şöyle yağdanlıklarımı koydum. Bu sepet birazcık böyle sallandırıyor. Alttan peçete koydum kızlar. Ay nasıl oldu? Oldu mu? Yoksa eski haline mi çevireyim? Gözüme çirkin gözükmedi. Böyle mi dursun? Deminki gibi mi dursun? Eskisi gibi yapana derseniz öyle yapayım.
Benim için yanında olsa da.
Mutfağı bitirdim. Çayı da koydum ama böyle takatim kalmadı kızlar. Hiç halim, abo saatte kaç olmuş? Ne edit yapabildim.
Hiçbir şey yapamadım. Yorumlarınıza dönemedim. Vallahi videoyu yayınlıyorum. Yine bir telaşı, yine bir telaşı. Dönmediğim yorumlar da var. Ay hakkınızı helal edin. Vallahi pamuk elleriniz dert görmesin. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim canlarım. Hepsini okuyorum. Bir kısmına dönüyorum. Sonra bir kısmına sabah dönüyorum. Bir kısmına bazen otururken dönüyorum. Vallahi kusuruma bakmayın. Bitirdim arkadaşlar. Ben de bittim. Şu suyu bitireceğim. Şu suyu bitireceğim. Bir tane daha bitireyim. Evet. Çayım da kaynasın. Ay vallahi bu kızartma işi var ya. Evet güzel. Ama insanı da yoruyor. Hele yarın da balık kızartacağız. Neyse artık çocuklarımın canı sağ olsun. Epeydir de balık yemediler. Seviyor hem de ikisi de hamsiyi. Şimdi ben bir oturayım. Az bir şey dinleneyim canlarım. Mustafa da bana eşlik edecek çay içerken. Ben de bu esnada bir taraftan da videomu ayarlayayım. Gel bakalım. O kadar yorgunum ki hiç <laughs> konuşacak halim bile yok. Al hadi. Belki çay iyi gelir bize. Ay vallahi şöyle oturayım. Yaşlandım kız. <laughs> Çekiyorum video. Göstersene şu videoyu. Getir.
Tam Aysun'un videosu.
Dur. <laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti günün? Çay var sıcak, içer misin?
Yok hayatım, çay içe içe bıktım ya.
Kızlar kapanışı yapayım ben. Ay. Vallahi videonun editine kız daha saat abo on iki oldu. Ben daha edite başlamadım. Ben daha editi yapmadım Mikail. Ne içeceğiz? Ay vallahi. Şimdi biraz yorumlara döndüm. Ama yine var yorumlar. Dedim azıcık yorumlara döneyim. Doğum günü mesajları için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Nice güzel yıllarımız olsun. Ee, inşallah böyle sevdiklerimizle, ailemizle güzel, sağlıklı, en başta sağlıklı yıllarımız olsun. Kızlar dün ben kapanışı yapamadım çünkü Yelda ile telefon trafiğimiz oldu. Sarp ateşlendi. Menenjit aşısı oldu işte, hastaneye gittiler. Aşı, aşılarını orada yaptırıyorlar Koç Hastanesi'nde. Bir de özel bir aşısı var. Ee, bu ağız yolundan. Bir virüse karşı kızlar bu. Sonra ilerleyen saatlerde e, saat kaç gibi eve gelmişlerdi ki? İşte böyle akşama doğru bir de dışarıda da yemek de yemişler. Hiçbir şey yok. Tam eve gelmeye yakın abla diyor bu diyor feryat figan koparttı. Sonra işte eve geldik baktık ateşi otuz sekiz nokta dört. Ben dedim korkma dedim. Hiç hastaneye gitmeye gerek yok. Zaten doktor, doktorunu aradılar, çocuk doktorunu.
O da koltuk altına bir de kafasına dedi. Yani vücut ısısında e, bez, bezi ıslatıp koyun. İşte Calpol e, içirmiş. Böyle saat başı konuştuk, saat başı konuştuk. Korkma dedim. Neyse ilerleyen saatlerde ateşi otuz yedi nokta dörde dörde düştü. Onların başına ilk defa böyle bir şey geliyor. Doğdu doğalı ilk defa ateş. Biz neler çektik değil mi?
Elma yiyeceğim mi hayatım?
Biz neler çektik değil mi? Ne ateş? Ay Mustafa çok ateşlenirdi kızlar. Sünnetten sonra daha şey olmadı o değil mi? Ateşlenmedi.
Mustafa'nın bademcikleri çok şişerdi.
Ben elma yemeyeceğim ki.
Sen niye aldın o zaman?
Ne bileyim sen verince aldım. Senin o çiçek olayına çok gülmüşler. Ondan sonra videolara güzel renk katıyorsun ve temizlik yapmayacağını zaten çoğu kişi de biliyormuş.
Herhalde yapmayacağım canım ya. <laughs>
Ama bak, hayır Allah korusun ben hasta olsam bir şey olsam yapmaz mısın?
Yapmam hayatım.
Ha, ben hasta olsam.
Ya elektrik süpürgesiyle süpürürüm ondan yana.
Onu diyorum ha.
He, onu süpürürüm canım, ondan yana.
E
Ya ben <laughs> ikinci şart görevimde yalnız yaşıyordum.
ha, anlatsana.
Şimdi ben hiç temizlik yapmayı sevmiyorum. En son çıkacağım zaman benim yerime gelecek arkadaş dedi ki abi dedi müsaitse evini bir şey yapabilir miyim? <laughs> Dedim gel bak, bir girdi. Abi dedi sen dedi buraya hiç kimse temizlemedi. <laughs> Dedim kardeş artık sen dedim.
Sen masada yemek yiyordun. Hemen yanında çöpü.
Böyle bir masam vardı. Karşıda televizyon. Sol tarafımda çöp. <laughs> Üşengeçlik hayatım. Haftada bir gün bulaşıkları yıkıyordum.
Haftada bir gün. Ay evet bir gün bana göstermiş o bezler neydi Mikail?
Ee,
Sapsarıydı.
hadi ben temizliği sevmiyorum. Temiz ortamı seviyorum. Temizlik yapmayı sevmiyorum.
Peki senin karın pis olsaydı ne yapardı?
Vallahi herhalde kavga ederdik ya, bilmiyorum.
Vallahi.
Oğlum hoş geldin yavrum. Gel öpeyim babacığım.
Oy, oy kuzum benim.
Azaldı.
Sivilcelerin çoğaldı yavrum.
Nasıl?
Saçlar uzamış mı?
Hı hı.
Kestireceğim.
Gittim pazartesi kestirdim. Şu enseyi kestirdim.
Bu hafta kestirsin.
Nerede kestirdin?
Orada.
Ha?
Bakayım. Ha, o zaman bu hafta kestirme.
Kestirmeyeceğim mi? Şey sınavlarını yükseltmiş babası.
Uy yavrum benim, aferin.
Basketbol ayakkabısı ne zaman alıyoruz?
Bilmiyorum.
Ha?
Bilmiyorum.
En yakın.
Ben üç dört tane ekledim başka markalarını. Onlar olmaz mı?
Mikail.
Bilmiyorum ki.
Ben yarın göstereyim sana.
Hayır şeyde baktık ya A V M'de.
Bakarsın.
İnternete pek şey yapmıyorum. Belirli mağazalardan almak gerekli.
Hmm, bakarsın şimdi.
Ne zaman istiyorsun onu? Önümüzdeki hafta mı?
Hmm, ya fark etmez.
Ha?
Fark etmez.
Mikail, hamur yoğurma makinesini aldım.
Yılda bir kere hamur yok. <laughs> Makine mi aldı?
Espri ettim. Dur şimdi düşünüyorum. Ben yılda bir kere mi yoğuruyorum?
Hayatım biz hamur işi yemeyeli ne kadar oldu?
Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
En son geçen hafta dedik.
Hadi bir düşün en son mesela.
Aa, pişi yaptım ya.
O sayılmaz.
Hamur işi neye giriyor?
İşte hınkâ, mantı. Benim için <laughs> erişte makarnası onlar hamur işi.
<laughs> Ay hingal aslında yapasım var da Yelda geldiğinde yapayım mı? Hı?
E ne zaman gelecek?
Yelda ne zaman geliyor bakalım, ne zaman geliyor? Bir daha geldiğinde burada olacak.
Elma yiyorum, kusura bakmayın. Hayırlı geceler hepinize. Allah'a emanet olun.
Hadi ben de kapanışı yapıyorum, geliyorum.
Aynen. Hı hı.
Tamam, çekmiyorum oğlum. Benim çocuklarım ee, biraz böyle şey oldukça kameralara çıkmak istemiyorlar. Çekmiyorum kuzum. Ama niye arabada giderken gözüküyorsun arkada?
Uyurken çekiyorum çünkü.
<laughs> Hayır, bazen gözüküyorsun. Canlarım, hadi ben size burada veda ediyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı lütfen arkadaşlarım unutmayın. Abone olmadan izleyen arkadaşlarımı, bacılarımı kanalıma davet ediyorum. İnşallah çok güzel günlere diyelim. Böyle kocaman bir aile oluruz inşallah. Öpüyorum sizi. Sağlıcakla kalın.